Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi 1. Yarıyıl Güz Dönemi Kamu Yönetimi Genel Muhasebe 2022 Final Yarıyıl Sonu Sınavı. Soru 1. Hisse senedi satın alındığında aşağıdaki hangi değer üzerinden ilgili hesaba kaydedilir? A. Nominal değer, B. Borsa değeri, C. Alış değeri, D. Maliyet bedeli, E. Rayiç bedeli. Doğru cevap C. Alış değeri. Soru 2. Mali tablolarını aylık düzenleyen firmalarda 180 gelecek aylara ait giderler hesabındaki tutar her ay nokta nokta hesaba aktarılır. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. 100 kasa hesabı, B. 770 genel yönetim giderleri hesabı, C. 780 finansman giderleri hesabı, D. 181 gelir tahakkukları hesabı, E. 280 gelecek yıllara ait giderler hesabı. Doğru cevap B. 770 genel yönetim giderleri hesabı. Soru 3. Gelir sağlamak amacıyla katlanılan maliyetler aşağıdakilerden hangisidir? A. Gider, B. Gelir, C. Kazanç, D. Kar, E. Satış. Doğru cevap A. Gider. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi bir kazançtan gelir vergisi alınabilmesi için kazancın taşıması gereken özellikler arasında yer almaz? A. Şahsi olması, B. Yıllık olması, C. Safi olması, D. Gerçek olması, E. Brüt olması. Doğru cevap E. Brüt olması. Soru 5. 03 Ocak 2022 tarihinde %10 KDV dahil 30.000 TL ticari mal, 10.500 TL nakit, kalan kısmı kısa süreli kredili satın alınmıştır. Bu bilgilere göre hazırlanacak YM maddesinde aşağıda yer alan hesaplardan hangisinin kullanımı yanlıştır? A153 ticari mallar hesabı, B191 indirilecek KDV hesabı, C100 kasa hesabı, D320 satıcılar hesabı, E420 satıcılar hesabı. Doğru cevap E. 420 satıcılar hesabı. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi alışveriş belgeleri arasında yer almaz? A. Sipariş mektubu, B. Sipariş kabul mektubu, C. Mal gönderme mektubu, D. Mal iade mektubu, E. Mal teslim alma mektubu.
Doğru cevap D. Mal iade mektubu. Soru 7. İşletmeler genellikle faaliyet dönemi veya muhasebe dönemi olarak nokta nokta süreyi esas alırlar. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. 1 aylık, B. 1 yıllık, C. 1 haftalık, D. 5 yıllık, E. 3 aylık. Doğru cevap B. 1 yıllık. Soru 8. İşletmede üçüncü kişilere karşı bir işin yapılmasının üstlenilmesi ve bir akdin karşılığı olarak geri alınmak üzere verilen bir yıldan uzun süreli depozito ve teminat niteliğindeki değerlerin izlendiği hesaptır. Yukarıda tanımı yapılan hesap hangisidir? A. Verilen depozito ve teminatlar, B. Alacak senetleri reeskontu, C. Ortaklardan alacaklar, D. Şüpheli diğer alacaklar karşılığı, E. Bağlı ortaklıklar. Doğru cevap A. Verilen depozito ve teminatlar. Soru 9. İşletmede emek, sermaye, girişim yeteneği ve doğal kaynakların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan ve faaliyet sonucunda oluşan katma değer aşağıdakilerden hangisidir? A. Ticaret, B. Ticari işlem, C. Ekonomik iş, D. Ticari kazanç, E. İşletmecilik. Doğru cevap D. Ticari kazanç. Soru 10. Varlık hesapları ile kaynak hesapları aşağıdaki hesap gruplarından hangisinin kapsamına girmektedir? A. Gelir tablosu hesapları, B. Bilanço hesapları, C. Sonuç hesapları, D. Gelir ve gider hesapları, E. Nazım hesaplar. Doğru cevap B. Bilanço hesapları. Soru 11. Aşağıdaki hesaplardan hangisi bilançonun aktifinde hem duran hem de dönen varlıklar içerisinde aynı ad ile yer alır? A. Alıcılar, B. Satıcılar, C. Borç senetleri, D. Demirbaşlar, E. Ticari mallar. Doğru cevap C. Borç senetleri. Soru 12. Aşağıdakilerden hangisi muhasebenin temel kavramlarından biri değildir? A. İşletmenin sürekliliği kavramı, B. Dönemsellik kavramı, C. Kişilik kavramı, D. İhtiyatlılık kavramı, E. Tarihsellik kavramı. Doğru cevap E. Tarihsellik kavramı. Soru 13. İşletmenin varlıkları yani kasadaki parası, alacakları, ticari malı, demirbaşları, araçları ve benzeri işletmenin nokta nokta oluşturur.
İşletmenin kaynakları da borçları ile sermayesinin toplamı olup işletmenin nokta nokta gösterir. 1 Ocak'tan başlayıp 31 Aralık'a kadar süren zaman aralığı bir yıllık süreye muhasebe açısından bir dönemi ya da nokta nokta oluşturur. Paragrafta boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Ekonomik yapısını, finansal yapısını bir mali yıl. B. Finansal yapısını bir mali yıl ekonomik yapısını. C. Bir mali yıl ekonomik yapısını, finansal yapısını. D. Bir mali yıl finansal yapısını, ekonomik yapısını. E. Ekonomik yapısını, bir mali yılı finansal yapısını. Doğru cevap A. Ekonomik yapısını, finansal yapısını, bir mali yıl. Soru 14. Firmanın tüm gelir ve giderlerinin karşılaştığı hesabın adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Brüt satış kar zararı. B. Olağan dışı gelirler ve karlar hesabı. C. Dönem kar zarar hesabı. D. Önceki dönem kar zarar hesabı. E. Yansıtma hesapları. Doğru cevap C. Dönem kar zarar hesabı. Soru 15. Ekonomik ya da fiziksel olarak değer kaybı olmuş mallar, komisyoncuya satılması için gönderilen mallar ve alımı yapılmış henüz yolda olan mallar aşağıdaki hangi hesapta takip edilir? A. İlk madde ve malzeme. B. Yarı mamuller. C. Ticari mallar. D. Diğer stoklar. E. Alınan siparişler. Doğru cevap D. Diğer stoklar. Soru 16. İşletmenin esas faaliyetleriyle ilgili olarak doğan borçlar aşağıdaki hangi hesap grubunda raporlanır? A. Ticari borçlar. B. İlgili taraflara borçlar. C. Diğer borçlar. D. Mali borçlar. E. Yatırım faaliyetlerden borçlar. Doğru cevap A. Ticari borçlar. Soru 17. 1. Sürekli envanter yöntemi, çeşit sayısı az, birim maliyeti yüksek malların alınıp satıldığı otomobil galerileri, beyaz eşya veya mobilya ve benzeri malların satıldığı işletmelerde uygulanır. 2. Özellikle satış aşamasında satılan malların maliyeti bilindiğinden ek hesaplamalara gerek kalmaz. 3. Sürekli envanter yönteminde her satıştan sonra satılan malların maliyet bedeli bilindiği için 621 satılan ticari malların maliyeti hesabına borç, 153 ticari mallar hesabına alacak olarak kaydedilir. Yukarıdaki sürekli envanter yöntemi ile ilgili ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız 2, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1 ve 3, E. 1, 2 ve 3.
Doğru cevap E. 1, 2 ve 3. Soru 18. Aşağıda belirtilen maddelerden hangisi Türk Ticaret Kanunu'na göre bonoda bulunması gereken asgari bilgiler arasında yer almaz? A. Üzerinde çek kelimesi ve banka adı yazan. B. Kayıtsız ve şartsız belirli bir bedeli ödemek vaadi. C. Vade. D. Ödeme yeri. E. Düzenleyenin imzası. Doğru cevap A. Üzerinde çek kelimesi ve banka adı yazan. Soru 19. Çıkarılmış tahviller hesabı, çıkarılan tahvillerin nokta nokta kadar alacaklandırılır. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Nominal değeri, B. Maliyet değeri, C. Rayiç bedeli, D. İtibari değeri, E. Emsal bedeli. Doğru cevap A. Nominal değeri. Soru 20. Kiralanan gayrimenkullerin geliştirilmesi veya ekonomik değerinin sürekli olarak artırılması amacıyla yapılan giderler ile normal bakım, onarım ve temizleme giderleri hariç bu gayrimenkulün kullanılması için yapılıp kira süresinin sonunda mal sahibine bırakılacak olan varlıkların bedellerini kapsayan hesap aşağıdakilerden hangisidir? A. Yapılmakta olan yatırımlar, B. Özel maliyetler, C. Kuruluş ve örgütlenme giderleri, D. Şerefiye, E. Haklar. Doğru cevap B. Özel maliyetler.
SINAVINIZDA BAŞARILAR DİLERİM. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.